Doğal taşların büyülü şifaları, amatist, sitrin ve daha fazlası. Merhaba, bugün sizlere doğal taşların şifalı gücünden bahsedeceğiz. Her bir taşın kendine özgü bir enerjisi ve bu enerjinin bize nasıl fayda sağlayabileceği yüzyıllardır merak konusu olmuştur. Kimi zaman birer aksesuar, kimi zaman birer şifa kaynağı olarak gördüğümüz bu taşların gizemli dünyasına birlikte yolculuk edeceğiz. Bazılarımız için bu taşlar sadece güzel görünüşleriyle dikkat çekerken, bazıları içinse derin bir anlam ve manevi bir değer taşırlar. Peki siz bu taşların enerjisine inanıyor musunuz? İster inanın, ister inanmayın, bu videoda sizlere anlatacaklarım belki de bakış açınızı değiştirebilir. Hazırsanız başlayalım. Amatist, negatif enerjiyi uzaklaştıran taş. Amatist taşının mor ışıltısı negatif enerjiyi uzaklaştırarak zihninizi sakinleştirir. Sitrin, bolluk ve bereket taşı. Sitrin taşı, güneş gibi enerjisiyle bolluk ve bereket çeker, kişisel gücünüzü keşfetmenizi sağlar. Aventurin, şans ve fırsat taşı. Aventurin taşı, yeşil tonlarıyla şans ve fırsat kapılarını aralarken, duygusal dengeyi bulmanıza yardımcı olur. Bölüm 4, Lapis Lazuli, içsel bilgelik taşı. Lapis Lazuli'nin mavi derinliği, içsel bilgeliğinizi ortaya çıkarır, ruhsal gelişim yolculuğunuzda size rehberlik eder. Bölüm 5, Sodalit, mantık ve iletişim taşı. Sodalit taşı, mavi tonlarıyla mantıklı düşünmeyi ve iletişimi güçlendirir, iç huzuru bulmanıza yardımcı olur. Bölüm 6, Pembe Kuvars, sevgi ve şefkat taşı. Pembe kuvars, sevgi ve şefkat enerjisi yayarak kalp çakrasını dengeler, ilişkilerinizi güçlendirir. Doğal taşların büyülü dünyasında kısa bir yolculuk yaptık. Her biri farklı bir anlam taşıyan, farklı enerjiler yayan bu taşlar belki de hayatınıza farklı bir dokunuş katabilir. Bu doğal taşlar hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınıza katkıda bulunabilir. Unutmayın, önemli olan bu taşlara inanmanız ve enerjilerini hissetmenizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.